Arkadaşlar selam. Bugün sadece Goblin içeren bu desteğiyle oynayacağız. Bu arada ben biraz kupa kastım. Size söylemeyi unuttum. Yani sekiz bindim, sekiz bin yedi yüz altmış oldum. Şöyle bir ödülümüzü de alalım. Güzel oldu. Bu Joker kart geldi. Ve arkadaşlar şuradan da Boss Bandit geldi sonunda. Onda çok mutluyum. Ben pişman olacağım bir şey yaptım. Onu fark edenler yoruma yazabilir. Bir ödül daha al diyormuş. Onu da görmedim. Onun dışında zaten öyle açıklamasını yaptığım bir video gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Şuradan klasik bir v bire geçiyorum. Seviyelerim düşük olduğu için. Ay nerede destem ya? <laughs> Arkadaşlar destemiz bu. Bir tek Goblin laneti yerine zehir kullandım. Çünkü çok iş yapıyor. Yani biraz da hani insaflı olalım bana karşı. İlk savaşımızla başlayalım. Kim geldi? Gigante Noble. Gigante Noble diye okunuyor. Eyvah, Logbait mi? Logbait'leri hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Böyle bir kıl oluyorum yani. <laughs> Tomruğunu da attın. Helal olsun. Şimdi şöyle bir Goblin Machine. Roketini atmayacak tabii, her zaman olduğu gibi. Saklıyor yani. Bizim elimize de bir fıçı gelmedi ki arkadaşlar. Şöyle dev goblin atayım ya. Biliyorum şey kulesi var, felaket kulesi var ama belki şöyle goblin fıçısıyla fakir fakir vururuz diyorum. Dönmüş mü Tomruğun? Of. Ben anlamıyorum. Cehennem kulesi dibinde iki tane mızraklı goblin varken gidiyor benim goblin makineme yani. Of. Bilmiyorum ne yapacağız. Neyse sağdan şöyle yine bir beleş dartla vuralım. Atsın onlara, buz ruhunu sola atsın. Tamam. Şöyle bravo diyelim. Kötü buz ruhu attığı için. İşte arkadaşlar buna bir şeyimiz yok ya. Buna bir cevabımız yok elimizde. Tomruğumuz olmadığı için. Hani zehirle bir yere kadar. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir önüne Goblin Machine atacağım. Belki Cehennem Kulesi'ni harcarsa şunu dev Goblin'e atarım. Tamam. Güzel mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Herhalde güzel oldu ya. Şöyle arkadan bir dev goblin'e çıkacağım arkadaşlar. Prenses basacak önden köprüden. Beleş beleş vurmak için. Evet biliyorum abi, ezberlemiş. Biliyorum bak Tomra bak, şöyle bravo diyelim. Bu adamlar maalesef ki yeteneksiz oyuncular arkadaşlar. Sadece hamle ezberleyerek. Aa, bu arada Tomruk attı lan. Tabii ki de Goblin fıçısı. Go abicim go. At kuleni, umurumda değil. Bol şans diyor. Sensin bol şans. Sensin bol şans. Hamle ezberlemiş böyle beleş beleş. Bol şans. Salak.
Şöyle bir goblin makinesi atacağım. Prenses basacak muhtemelen onun arkasına. Yo, fıçı bastı köşeden. Ben de yiyeceğim ha o fıçıyı. Karşısında arkadaşlar kendi gibi bir oyuncu var zannediyor. O yüzden böyle beleş beleş fıçıyı basıyor. Şöyle her şeyi, vallahi her şeyi basacağım arkadaşlar. Umurumda değil. Bir de zehir dönsün. Bol şansa, bol şans. Bol şans. Şöyle bir eforsuz sinemacısı atalım arkadaşlar. Çünkü adam eforsuzdu. Yani klasik bir log bait oyuncusu. Yetenekli olduğunu düşünmüyorum. Köprüden prenses basmalarla bu iş olmuyor maalesef. Evet, roketli bir fıçı denemesi geldi. Her şeyi basacağım vallahi. O kule şu an benim onurum arkadaşlar. Sensin. <laughs> Bassana köprüden prenses. <laughs> Şöyle bir de tacını mahvettik diyelim arkadaşlar. Bana ananın derdini demeye çalışıyor. Hayır, ben seni deldim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Adamın anasıyla oyun oynadık. Bu arada kaydediyor muydu? Evet, kaydediyormuş. Bir tane daha savaşa basalım. Kim geldi? Chris Fane geldi. Peru. Perulu muymuş bu arkadaş? Peru nerede kalıyordu lan haritada? Şöyle bir mızraklı goblinlerle ucuz ucuz vuralım. Bir bol şans diyelim. Eyvah. Şimdi adamda cellat var arkadaşlar. Bir tık sıkıntı olabilir. Şöyle bir dart goblin atıp ona baktırmaya çalışacağım. Evet. İstediğimi yapabildim. Şimdi bakalım ne var bu adamın destesinde. Hmm. Homemade bir deck mi bu? O Valkyrie hiç yakışmadı. Şu an mesela biz bol şans diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü mesela adam şu an bize anti olduğu için hani Valkyrie var o kadar, işte ne bileyim yavru ejder var. Yani bunların hepsi goblinlerin antisi. Bir de, bir defa cellat var yani, daha ne o. Oo kanka yani yuh. Neyin var daha senin yani? Ne bu şey? Ne bu? <laughs> Bir de okların mı var? İşte oyun maalesef ki anti atadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Supercell'i yeneceğiz. Hiç sıkıntı yok, bakın dert etmiyorum. Şöyle bir yobaz gibi mızraklı goblinleri basacağım. Yani o kadar anti atamasına rağmen biz yenebileceğini düşünmüyorum bu adamın. Acaba atak kartı ne arkadaşlar? Yine şöyle bir dev gobline döndürelim. Tamam.
Aynen, hep herhalde aynı hamleler olacak arkadaşlar. Mini Pekka da atacak şimdi buna. Ben şöyle bir zehir bırakayım da. O yavru ejderi en azından biraz öldürmüş oluruz. Pekka vurma ya. Üf, çok iyi ya. Çok iyi ya. Git kuleye patla. Git kuleye artık. Patla patla. Orada arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama canı yarıyken kuleye gitmedi. Patlamadı yani. Orada bekledi. Birkaç saniye bekledi. Sırf şerefsizlik yapmak için bana bekledi yani orada. Okları olduğu için fıçıyı atmayacağım. Eşhedü en la ilahe. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Hani <sighs> ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Neden bu şerefsizler bana geliyor? Bir de mega oynuyorsun sen ha? Şerefsizin de perulusu bir başka oluyor arkadaşlar. Neyse, o cellat öldüreceğiz herhalde. Roketleri tutmazsa yine bir yerlerinde. Hadi okları atsın da şu fıçıyla. Of, atma şu megayı işte ya. Şu evrimli mega gitsin oyundan. Ya silinsin ya da nerf yesin arkadaşlar. Ben şu an gerçekten çok ciddi söylüyorum bunu. Ben rahatsız oluyorum. Gibi oynuyorsunuz şu kartı. Sıfır yetenek ya. Neyse, zehir döndüreceğim gıcıklığına. Git bombaya patla kulede. Tamam, aldık oyunu arkadaşlar. Tek zehire dönüyor mu acaba? Hiç bakmadım ama. Bir bakayım. Tamam, kazandık zaten. Şöyle bir bravo diyelim Evril Mega oynadığı için. Şöyle bir daha bir gururuyla oynayalım. <laughs> Of, sinirlendim arkadaşlar oynarken ya. Lobag, Rogel ve Iobag mı? Küçük L mi büyük I mı? Anlayamadım. Neyse, şöyle bir bol şans diyelim. Aynı deste miyiz lan yoksa? Olabilir mi? Yoksa. Şöyle bir dart gobliniyle ucuz ucuz vuralım hazır tomruğunu harcamışken. Gerçi bu kule düşesimine bayağı bize anti arkadaşlar. Goblinler oynadığımız için. Ama dev goblin bir şekilde halledecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir goblin makinesi bırakacağım. Eyvah, tutar mıyız? Tutamazsak canımız sağ olsun. At roketini ama. Roketi bugün atacak herhalde yani. Ben anlamadım bu Goblin Machine. Yarına saklıyorsun herhalde roketini. Oh! Bir de Tesla'sı da var. Şimdi mahveder zaten seni o.
Hayır, anlamıyorum. Bu roketi sanki saklıyor yani bir yerlere arkadaşlar. Şöyle bir dev goblin belki çıkabilirim arkadan. Ama hadi soldan çıkalım. Tesla'sını da harcadı zaten adam. Fıçıyı atmadan tomruğunu harcamasını bekleyeceğim. Şöyle bir dart goblini ve goblin makinesi atacağım. İnşallah yine roketini tutmazsın bir yerlerinde. Ama madenciyi görmezden geliyoruz. At tomruğunu da fıçı atayım. Tamam. Kulenin enerjisi tükendi. Ama goblin makinesi kuleye git artık. Evet, adam, adam tomruğunu bizim fıçıya saklıyor. Neyse, hasarda öndeyiz. Güzel oldu. Bu veteran sıkılandı. Bu vejetaryen mı demek? Ne demek bu veteran? Neyse, şöyle bir arkadan mızraklı goblinlerle çıkalım. Bir daha bu arada önlerine şöyle bir dev goblin atacağım. iki x'e girdik. Tamam, madenciyi zaten boşa... Şunları da boşa. Çok kötü oynadı şu an be. Şöyle bir tane de zehir bırakalım. Kuleyle keşke alsaydık zehir. Şu an biz de kötü oynadık arkadaşlar. Şu an mesela biz kötü oynadık. Vallahi Breach'ten çok spamlayasım var ama. İşte saygımızdan. Gerçi ne saygısı? Bu adama ne gibi bir saygım olabilir ki? Şey oynuyor. Duvar yıkıcı oynuyor. Duvar yıkıcı mıydı? Şöyle Breach'ten spamlayacağım arkadaşlar. Şerefsizlikse şerefsizlik vallahi. Ben de Breach'ten spamlayacağım. Herkes spamlıyor, kazanıyor. Biz de spamlayalım. Şöyle bir tane de zehir atalım. Hala bakın tomruğunu atmadı. Tamam, tomruğunu attın. Çok iyisin be. Koş oğlum bombacı. Boom. Evet arkadaşlar, ilk maçı kazandık. Şöyle basit emojisi atalım, esneyelim. Adam çünkü bize hiçbir şey demediği için. Gerçi bol şans demiş miydi lan bu? Neyse, şöyle bir iyi oyuncu diyelim. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube'dan izlediğiniz için ayrı ayrı da çok teşekkür ederim hepinize gerçekten. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenip bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.